Ve bundan sonra bir iddiam var. Bu iddiamı da yorumlamanızı istiyorum. Bu benim kendi iddiam. Her bir küçük umutladım söylemiyorum bak, farkındaysanız. Şu an gelecek, şöyle gelecek, yakındır gelmesi demeyeceğim. Bundan bir ay önce arkadaşlar Source ikiye resmi olarak taşındı. Ya aslında Source iki gelmişse? Hepinize konnichiwa. Bugün sizlerle birlikte Source iki ile alakalı konuşacağız. Source iki ne zaman geliyor? Ne zaman gelecek? İptal mi edildi? Ve bundan sonra bir iddiam var. Bu iddiamı da yorumlamanızı istiyorum. Bu benim kendi iddiam. Aslında ben bunu Twitch yayınlarında anlatmıştım. Hatta araya bir reklam game hazır geldiyse. Hop, Twitch T V slash Konnichiwa adresine yayınlara bekliyorum. Hatta belki siz bu videoyu izlediğinizde ben yayında olurum. Ben bu iddiayı Twitch T V'de söylemiştim. Orada bir soru cevap falan yapıyorduk. Mevzu şu. Source ikiden beklentimiz ne? İlk soracağım soru bu size. Bunları sizin de cevaplamanızı çok seviyorum. Bu kanalda videolu podcastleri, podcast dediğiniz videosu olur ama ben videolu podcast diyeyim. Videolu podcastleri seviyorum, konuşmayı. Etkileşimimiz çok oluyor. Etkileşimden kastım ben de yorum yapıyorum. Siz de sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Source iki ne zaman gelecek? Geliyor mu? İptal mi edildi? Videoyu iki part tutacağım. Birincisi bu soruların olduğu, ikincisi benim iddiamın olduğu. Bundan bir buçuk sene önce, bir sene önce arkadaşlar ben bıraktığım sırada YouTube'u, bıraktığım demeyelim, ara verdiğim sırada baktım işte çok gündemde değil. Benim bildiğim iki kaynak var. Bu iki kaynak genelde işte Valve'da çalışanların olduğunu e, söyleyen, genelde de doğru söyleyen ve bize güncellemeleri sızdıran arkadaşlar. Biri Gabe Follower, biri diğeri de bunları takip edebilirsiniz. Neydi lan ismi? Adamın ismi Tyler Mac bilmem kim. Neyse artık. Bu arkadaşlar artık Source'la alakalı video yapmamaya başladılar. İptal edildi demediler daha doğrusu, ara verildiğini söylediler. Ben şimdi bununla alakalı araştırmalarımı size anlatayım arkadaşlar. Developerların konuştuğu bir röportajda şunu dediklerini görüyoruz. Biz Source iki motoruna aslında C S G O'yu geçirmek istiyoruz. Fakat topluluk öğelerini, topluluk öğelerinden kastım silahlar, kasalar, işte grafitiler, kapsüller, aklınıza gelebilecek her şey. Bunları Source iki motoruna entegre etmekte zorlanıyoruz, entegre edemiyoruz dediler. Aslında böyle bir şey demeleri onların bunu istediğini fakat yapamadıklarını belirtiyor. Güzel bir şey söyleyeyim. Bundan bir hafta önce de C S G O'ya Source ikide çalışabilecek atölye yöneticisi eklendi. Yani bu kodlar arasında bulundu. Source ikide çalışabilsin diye. Onun haricinde Vulkan eklendi. Vulkan, şuraya parantez açıyorum arkadaşlar. Vulkan Source iki ile entegre olan, çok iyi çalışan, hatta Source ikide kullanılan bir oyun motoru. Linux'ta artı Vulkan yazarak oyuna entegre edebiliyorsunuz C S G O'da. Half-Life Alyx'e bakıyoruz. Source iki motoru. Dota iki zaten Source iki motoruna yıllar yıllar önce geçmişti. Evet, videoda söylememişim ama Half-Life ikinin e, kullanıcı arayüzünü de Source ikiye geçirdiler arkadaşlar. Bunun da bilgisini geçip hemen videosunu paylaşayım.
Team topluluk pazarını geçiremediğini düşünüp C S G O'yu niye iptal etsin? Aklıma bu sorular acayip takılıyor. Yani bir küçük umutlandım. Her bir küçük umutlandım söylemiyorum bak, farkındaysanız. Şu an gelecek, şöyle gelecek, yakındır gelmesi demeyeceğim. Umutlandırmak istemiyorum kimseyi, kendimi de. Ama bir küçük böyle bir yüzüm güldü yani. Olur mu lan acaba? Valorant'ta bu kadar işte oyuncu sayısını geçmişken. Bu arada şu yorum geldi. Steam'de nasıl Valorant'tan daha fazla oynanıyor diye. Arkadaşlar Valorant Steam'de yok. O yüzden player count'unu harici sitelerden öğrenebiliyorsunuz. Girin bakın. C S G O'dan fazla oynanıyor yani. Yok yani. Twitch'te de bunu görebiliyorsunuz. Valorant daha fazla oynanıyor. Artık C S G O ikiye katlıyor Twitch'te. Bizim için bitmedi oyun. Ama kendini bitirdi. Türkiye'de bitirdi. Bak Türkiye'de izleyen adam yok. Biz izliyoruz ama izleyen adam yok. Bu şu, şu yorum geldi bana. Sen kendini bitirmişsin, C S G O'nun bittiğini. Hayır abi, bit koyayım. Sal artık onu, sal. O bitti. Onun yenisi gelmeyecek. İki gelene kadar o geçemeyecek Valorant'ı. Çok inanılmaz yani, inanılmaz yorumlarla karşılaşıyorum. Ee, bitti değil abi. Bitmedi. Bittiden kastım benim şu. Türkiye'de oynanmıyor artık. Yani hile, her maçım hile. Söyleyecek söz bulamıyorum. O C S G O savunuculuğunu yana bırak. Ben senden daha çok seviyorum. Valorant'ta oynamıyorum zaten. Sevmiyorum da Valorant'ı. C S G O'da girip maç atarken Valorant'ta atmıyorum. Yani onu bir yana koy. Ya neyse, ben buralara harbi araştırmadan yapılan eleştirileri okumak hayatta istemiyorum. Gel gelelim, dediğim gibi küçük bir umutlanıyorum. Harbiden küçücük bir umutlanıyorum. Source iki gelir mi gelmez mi artık onu bilmiyorum. Gelelim benim iddiamın olduğu kısma. Bu iddiayı söyleyip kapatacağım. Bundan sonraki yorumlar sizin. Yorumları siz yapacaksınız. İddiam şu. İnsanların Source ikiden beklediği aslında ne? Grafik mi? Arayüz mü? Bazıları diyor, ne diyor lan bu konu? Yeni gelen güncellemelerin çoğu Source iki ile. Mesela Panorama U I, o arayüz güncellemesi. İşte yeni kasa açma sistemi. Yeni operasyon gelince operasyon görme sistemi. Eskiden bir kitapta yazılıydı o operasyon. Kitap üzerinde falan vardı. Şimdi artık böyle. Oyun içinde tab tuşuna bastığınızda o skor tablosu, insanları engelleme, mutlama, oyun içinde satın alma menüsü, adamın durması, yeni karakter modellemeleri. Evet. Bizim beklediğimiz acaba bir grafik güncellemesi mi yoksa arayüz güncellemesi mi? Arayüzse Source iki zaten oyunda var. Aslında Source iki gelmişse ve topluluk tarafından beğenilmediği için geliştiriciler hiçbir şey diyemiyorsa, diyemiyorsa biz aslında Source ikiyi getirdik, oyunda var. Ama siz görmüyorsunuz diyemiyorsa, ya aslında Source iki gelmişse?